Hepinize selam dostlar, ben Bedirhan. Şu anda gördüğünüz üzere Oduncu ve Balon destesiyle karşınızdayım dostlar. Umarım e, ilk maçı yenerek motivasyonumuzu güzel tutarız. Hemen bekletmeden maça geçelim arkadaşlar. Maçımıza geçtik. Looping diye biriyle karşı karşıyayız. Umarım e, güzel geçer maçımız derken bol şans diyelim. E, rakibin şeyinde düşes var ve on dört seviye. Kara Prens attı, ben buradan arkadan Prens'e çekeyim. Prens'e karşı Prens diyelim. Oduncu attı. E, şu tarafa e, bir oduncu atmak istiyorum en ön tarafa ki bizim e, prensimiz en azından yaşamış olur. Okları hızlı tutmak istiyorum. Bir tahmin yapacağım. Güzel tahmin yaptık ama e, on beş seviye olduğundan <laughs> dolayı bir tık maalesef korumalar ölmedi. Benim de korumalarım on seviye. Ona iksir basarak on üç seviye, yani e, ana kulemimizin seviyesine göre ayarlamam lazımdı. Ama iksirin süresi bitmiş herhalde derken arkadan elektro ile çıktı. Bakalım elektro ile çıktığına göre aslında ön taraftan boş iksir harcamayalım. Şimdiden büyücü atayım ben buraya. Aslında belki ana kulemizi açtırabilirdik ama şimdiden denemek istemedim. Hmm, hadi bakalım. Oraya güzelinden bir şey yakışır aslında ya da e, hiç risk almayacağım. E, havai fişek ve korumalarla beraber çıkacağım. Aslında korumalarımız on üç seviye olsa daha güzel olurdu da. En azından daha az iksirli bir şekilde karşı tarafı savunduk. En arkadan onuncu attığına göre ön taraftan balon atabilir korkusuyla, daha doğrusu riskiyle en arkadan prensle beraber çıkmak istiyorum. Balon gelirse büyük ihtimalle e, mahvolduk. Güzel, balon atmadı arkadaş. Okları çıkartayım bu dedim buradan. Düşes var ve alev topu attı. Hiç hasar yemeden kurtuldu neredeyse. Güzel. Tebrik ederim. Rakibin kulesine sadece oklarla beraber vurduk. Hala ne çok oynadığını çözmüş değilim bu arada. Kara Prens oynuyor. Ee, ismini unuttum. Şunu oynuyor. Hadi bakalım dur. Bunu nasıl savunabiliriz? Kara Prens açanı planlayaraktan şu tarafı ilk önce büyücü. Golem oynuyormuş. Çok güzel. Hiç beklemediğim anda Golem'i bir ana çıkardı. Şimdi ya aynı taraftan çıkıp savunmam gerekecek ya da ee, şey yapmam. E, kuleleri takas etmem gerekecek. Ben burada savunmayı tercih ediyorum. Savunmam biraz zor olsa da deneyeceğim. Denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Şimdi eğer sol tarafa gitseydim büyük ihtimalle orada çok kolay üç taş yemiş olacaktım. E, ve bu desteğiyle beraber bakalım nasıl bileceğim de üç taş daha yedik. Çok güzel. İlk maçımıza üç taşla başladık ama hiç sıkıntı yok. Hemen e, yeni maçımıza geçelim. Az önce girdiğimiz maçta hatamızı söyleyeyim. En önden kartlarla çıksam daha mantıklı olabilirdi. Belki oraya Mega Şövalye güzel gidebilirdi. Ee, veya o elektro büyücüyü en önden çıkartsam daha güzel olabilirdi. Burada arkadaşımız kraliçe oynuyormuş. Çok güzel. En arkaya havai fişek atıp en öne e, prens atmayı planlıyorum.
Çok güzel. En arkaya atmak durumunda kaldım. Bayağı iksir harcayacağız maalesef. Ama yapacak bir şey yok. O kuleyi şu an görmezden gelmemem lazım ama en kötü oklarla bir şekilde iki tane vuracak mı o garanti? İki tane vurur, üç vurmaz. Ama biz onun kulesini aldık ki. Şey de vurur. Oklar bir tık boşa gitti ama olsun. En azından biz daha fazla vurduk. En azından bir tık kule kasa gibi bir şey olmuş oldu orada ama. Hadi bakalım. Bir tek Valkyrie oynadığını gördük. E, Oduncu oynadığını gördük. Balon oynadığını gördük. Büyük ihtimalle oduncu balon yapıyor. Ama e, Prensi veya Mega Şövalyesi varsa sıkıntı olabilir. Mega Şövalyesi varmış. Evet. Bize de Mega Şövalye var aslında. Sıkıntı yok. E, nasıl güzel bir şekilde savunabiliriz? Aslında buradan büyücü atsam en arkadan. E, ön tarafına şey planlıyorum işte. Korumalar ve prens mi atsam diye planlıyorum da. Öyle nasıl olur sizce? Bence güzel olur. Şuraya bir atayım oduncuyu. Şey, e, korumaları çok pardon. Aslında güzel savunduk. En ön tarafına bir havai fişek atsam aslında e, kraliçe atacak güzel. Aslında kraliçeyi vururken havai fişek o kule gider diye planlıyorum. Kulesinde zaten bombacı şey kulesi varmış. Ona bombacı mı deniyor tam hatırlamıyorum ama. Vur kraliçe ama tek attı havai fişeği, çok kötü. Neyse sıkıntı yok. Şu an orayı oklarla savunabiliriz. Şu an tek yapmam gereken benim e, şimdi gelecek olan balonu savunmam gerekiyor. E, en arkadan oduncuyla beraber çıkayım çünkü balon şimdi gelecek. Balonu havai fişekle beraber hızlı bir şekilde hiç mermi yemeden balondan hasar yemeden savunmamız gerekiyor. E, oduncuyu şimdi mi atacaksın? Çok güzelsin. Okey. Aslında dayanabilirsek biraz çok güzel savunabiliriz. Gel oduncu gel. O balona şey attı direkt. Havai fişek şey adı ne <laughs> lan, mega şövalye attı. Ne diyorum ben? Koruma atacağım, yapacak bir şey yok. Alev topu var mıydı tam hatırlamıyorum. Oduncuyu atmayacak, şey balonu atmayacak, o riske girmeyecek. Ama biz o kuleyi aldık kanka. Hatta ben buna saldırayım mı? Benim havai fişeğim var, ona güveniyorum şu an, havai fişeğe güveniyorum. Ee, havai döndü bu arada, büyücümüz döndü, çok güzel. Çok fazla hasar yemedik. Bence biz bunu savunuruz ve bu kuleyi alırız bence. Sağ tarafa balon atacağım, iksirim de olsun, devam etsin diye. Bu şekilde yapayım en azından. Bu arada dondurması varmış. <laughs> Görüyor musunuz? Şakala bak. Neyse en azından dondurmayla beraber işlemedik. Aslında belki oraya dondurma atsa canım havai fişeğimiz vardı. Pek fazla havai fişekle beraber dondurursaydı belki o kuleyi bir şekilde alırdı ama hiç sıkıntı yok. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Az önceki maçımızı kaybetmiştik. Ee, bundan önceki maçı daha doğrusu kazandık. Ee, ama en azından kapatmış olduk onun şeyini derken bu arkadaş şey oynuyor. Geç mi attım? Yok, güzel attım, tamam. Acaba ne oynuyor? Acaba az önceki gibi Mega Şövalye çıkar mı bunda da? Logbait mi oynuyorsun sen? Logbaitlere karşı en azından veya X Y'lere karşı bazen e, böyle bir hata yapabiliyorlar ve onlara karşı kazanabiliyorum maçı. Umarım bu da güzel bir hata yapar derken e, çok güzel.
Haydut oynuyor. Birazcık daha gelsin Haydut. Ondan sonra basacağım. Bastım Haydut'u. Bas özelliğini Haydut'un. Basmayacak mısın? Tamam, çok güzel bastın işte, teşekkür ederim. Şimdi balon yetişirse direkt balon atarım. İksiri aslında yok ya, atmayacağım balonu. Çok agresif olur. Hadi öldür. Kule görmüyor onu. Kule görmesi çok güzel. Evet, tamam, kule görüyor, çok güzel. At okları. Okları bir tık kötü attık ya. Daha doğrusu kötü attık dediğim. E, şimdi adam bir şey atacak ama. E, adını siz söyleyin. Goblinler atacak, hani yukarıdan atıyor ya. Çok güzel kuleye vurdu. Helal lan sana Prens. Helal olsun kardeşim. Ee, en azından şey yapabiliriz. Havai fişeği döndürüp ya da Mega Şövalye direkt savunabiliriz bu ikisini, ikisini de. En mantıklısı ne geliyor biliyor musunuz? Atsın, ona göre konuşuruz zaten. Atsın, ona göre bir defans sağlarız arkadaşa. En önden havai fişek atsam çok gereksiz olur. Ee, bazen yapabiliyorum böyle <laughs> hareketler tabii ki de. Ama orta kuleyi açarsa sıkıntı olur. Bak şu an geliyor ya. Buna direkt havai fişek basacağım. Havai fişekçiyi basacağım. Kuleyle beraber vuracak ona. Korumaları atacağım. Mega şövalye atacağım. Merm şeyim kalmayacak. Ee, iksirim kalmayacak. Ondan sonra goblin, goblinleri atacak. Goblin fıçısını. Atmadı. Güzel. İksirimiz doldu bile. O Mega Şövalye hem de evrimli. <laughs> Biraz sıkıntı çıkarabilir bize evrimli olan. Ee, o dart bize çok büyük sıkıntı çıkaracak. O dart alalım oradan biz bir. Goblin fıçısı çıkarmadı hala. Güzel o bizim için. Çok güzel be. Şeyimiz vurdu. Prensimiz vurdu Haydut'a. Şu an güzel gidiyoruz. Ee, o çeteyi öldürsen çok süper olacak be havai fişekçi. Hadi be. Mega şövalye çıkayım ben buradan. Adamın e, büyüsü şeyi yok bu arada. Büyüsünü daha görmedik. O da Mega şövalye attı. Çok güzel. Büyücünün evrimini çıkartalım. Ben bir yandan hasar verelim Mega Şövalye'ye. Daha hızlı e, evrim, oduncu evrimi ve Mega Şövalye şey evrimi de planlıyorum. Ya Prens, oduncu evrimi, Mega şey evrimi, büyücü evrimi. Üstüne bir de balonla çıkmak istiyorum aslında. Onlar çok iyi işe yarıyor. Ben önceki faaliyetlerimde de onu gerçekleştirdim maçlarımda falan. Çok güzel. Şimdi oduncumuz döndü. Adam şey attı. Havai şey oduncu. Aha çok güzel yere attı hem de. İkisi birden gitti. Bazen konuşmayı unutabilirim bunun için, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadan Mega Şövalye çıkacağım. Ee, ön ön taraftan Boss Haydut'ta çıkarsa büyük sıkıntı olabilir bizim için belki. İksirimi fullleyeceğim. Ee, çok güzel. Ana kuleyi açtırdı ama sıkıntı yok. Biz gene onu alırız. Ah be. Oduncu atacaktım. Kötü oldu o.
Kötü olmadı. Ee, iksirimiz geldiğinden direkt balonu yapıştırdığımız zaman alabiliriz. Çünkü adamın kulesi de yok zaten. Logbait olmasına rağmen kule kullanmamış. Çok güzel. Bir e, oduncu da kuleye vuruyor. Oduncunun hayaleti kuleye vuracak. Büyük ihtimalle oduncunun hayaleti tek başına kuleyi alacakmış gibi derken bu arkadaşı da yenmiş bulunmaktayız. Çok güzel. Balona gerek kalmadı bile. Çok iyi. Diğer maçımıza hemen geçelim. Normalde balonu pek fazla kullanmıyorum derken arkadaşın e, bol şans demiş. Bir de bol, bize bol şans, <laughs> bol şans diyelim. E, çok güzel. En korktuğum şey başıma geldi. Özellik bas. Özellik basmadım. O çok vuracak. O çok vuracak ya. Orada iş yapmak zorundayım. Korumalar. Acayip iksir harcadık. Logbaitçi bu da. Ee, çok güzel. dört K çok güzel dedim bu arada. <laughs> Bunu saymadım ama. Dart çok kötü vuracak. Buna da hiçbir şey yapamam. İksiri bekletmem lazım. dört nokta dört iksirimiz, yani iksirimin şey maliyeti. Destimin maliyeti dört nokta dört falan. Bu arada deste öneri yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hadi dest, birazdan kartlarımı göstereyim sizlere. Okları oraya atmam ama keşke atmasaymışım. O iskeletler vurmaz değil mi? Bir zahmet vurmasın işte ya. Ee, oduncu balon çıkma şansım diyeceğim ama madencisi var. O büyük madencisi. Ona boss madenci diyelim bundan sonra ya. İsmini <laughs> hatırlayamadığım için bazen. Çünkü bende olmadığı için kullanmıyorum. Kullanmadığım için de maalesef ismini bilmiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Özellik basacak, korumalar basacağım. Basmadı özellik, çok iyi. Eyvah. Evrimli geliyor. Evrimli geliyor. Prense çıkayım buradan. Ee, dart atacak. Dırt goblini. Atmadı hala. Dönmemiş demek ki. Ama onun vurması çok kötü olacak ya. O yüzden oklar basmaktan başka hiçbir şansım yok. Dart ne zaman atacaksın? Ona göre atacağım ben bunu da mı? Herhalde boss madencinin arkasına atacak. En azından tahminlerimizi yavaş yavaş bir yandan tutturmaya çalışıyoruz. Çok iyi. Şimdi bizim iki evrimimiz de var. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Ee, bin yedi yüz elli dört canımız var sağ kulemizin. Ee, o yüzden buradan ilk önce biz bir ana kulemizi açtıralım. Buradan havai fişeğimizi basalım. Bir yandan boss madenci şey yapsın. Tanklasın o şey. Buradan büyücü atalım. Umarım büyücü onu görür. Kuleyi görmez değil mi? Çok güzel. Görmedi. Kötü oldu o. Şimdi buradan oduncu ve e, oduncu evrim ve balonla çıkmak istiyorum. Çünkü iki kulesini de kullandı. Aynası da varmış büyük ihtimalle ya da döndürmüştü. Buraya oklar attım. Dart, Dart Goblin gelebilir diye. Keşke gelseydi, çok güzel olurdu ya gelseydi. Kuleye güzel vurduk. E, o şey ölecek. Havai fişek ölecek. Ölmedi şey olduğu için, evrimli olduğu için.
bin yüz canlı. Neredeyse kulelerimiz hepsi ikisi de aynı canlı. En azından kuleyi görmedi o şey. Ee, şu an tek yapmamız gereken şeyi savunmak olacak biraz. Ee, Goblin, Goblin fıçısını. O bize bayağı sıkıntı çıkarabilir. Şeyleri saklıyorum. Okları saklıyorum. Direkt buraya attım okları da. Dart Goblin gelince direkt şeye basacağım. Aa, çok kötü oldu. Çok büyük geliyor. Kaybettik. Ama Mega Şövalye'ye biraz güvendim. Ama orada Dart Goblin'leri direkt öldüğünden dolayı, pardon Dart Goblin demişim. Korumalar direkt öldüğünden dolayı maalesef ki e, maçı kaybetmiş durumdayız. Neredeyse iki maç kazanıp iki maç kaybettik diyebilir miyiz? Bakalım kaç tane maç atmışız ama onu da <laughs> görmüş olabiliriz. Hemen savaş gününe. Hem bu arada üst üste maçlar yaptık arkadaşlar. İki sefer iki yenilgi yapmışız. Videomuz bu şekilde oldu. Gene aynı kupadayız, hiç sorun değil. E, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir derken az önce söylediğim gibi karakterlerimi göstereyim, seviyelerini vesaire. Ya belki şeye bassaydım, e, korumalara, şu ismini unutmuştum. Kart güçlendirme iksiri bassaydım en azından orada ölmemiş olabilirdi. Belki en azından Mega Şövalye'yi döndürüp bir şekilde yapabilirdik ama hiç sıkıntı yok. Ben buradan size deste seviyelerini göstereyim destelerimin. Bu sayede kullanmak istiyorum. Bu sayede seviye basabilirim. Yani şuna seviye bas ve bu desteği oyna diyebilirsiniz bu arada. Küçük bir göstereyim. Burada gördüğünüz gibi. Maçları da üst üste attım, gösterdiğim gibi. Şimdiden yeni videolarla karşınızda olmak üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.